Öncelikle herkese selam. Bugün bizim için çok önemli bir karşılaşmaydı. Geçen hafta Kasımpaşa deplasmanında aldığımız galibiyeti bugün kendi sahamızda da kazanarak daha da önemli kılmak istiyorduk ve özellikle maçtan önce kazandığımızda üç tane takımı geçecektik. Maç sonunda bunu başardık ve küme düşme hattının bir üstüne çıktık. Bugün maçtan önceki hedeflerimiz arasında bu vardı. Maça gelince erken bir gol yedik. Yani yediğimiz erken gol, duran toptan yediğimiz biraz bizim dengemizi bozdu. Kendimize olan, yani iç sahadaki geçen hafta kazanmış bir takım iç sahada daha iyi başlayabilirdik oyuna ama golden sonra özellikle çabuk at, kolay hatalar yaptık. Rakip kalede çok üretemedik ve biraz aceleci davrandık. Ee, özellikle devre arasına e, bu şekilde girdik. E, ikinci yarı e, oyun sisteminde de değişiklik yaptık. Takım, rakip takımın on kişi kalması bizim için tabii ki çok büyük bir avantajdı. E, yaptığımız ikinci yarı dört bir üç ikiye döndük. Yani burada e, oyuna giren arkadaşlarımız hem katkı verdi hem takımın e, performansı da daha yukarı çıktı. E, golleri bulmak, arka arkaya pozisyonları bulmak ve üç bir öne geçip e, maçı bu şekilde kazanmak bizim için çok önemliydi. Ben e, özellikle Akhisarsporlu oyuncuları da e, tebrik etmek istiyorum. on kişiyle e, çok uzun bir süre oynadılar ve çok mücadele ettiler. Onları da bu mücadelelerinden dolayı, dolayı tebrik ediyorum. E, ön, özellikle seyircimize çok teşekkür etmek istiyorum. Yani burada gerçekten inanılmaz bir şekilde geldiler, bizi desteklediler, stadı doldurdular. Ee, biz çalışıyoruz, yönetimimiz çalışıyor, taraftarımız burada bize çok büyük destek veriyor. Yani sadece buradaki Rizeliler değil, e, Türkiye'nin her yerindeki Rizeliler bize inanılmaz destek veriyor takımımıza. Ya ben bu desteğin, bu e, sinerjinin aynı şekilde devam etmesini diliyorum. İnşallah hep beraber e, güzel günler için güzel adımlar atacağız.
Hocam.